Instagram'da gördüm. Hadi gelin bu su anahtarlığı beraber yapalım. İlk defa yapıyorum ve ilk yaptığımda video çekerek sizinle paylaşmak istedim. 6 sık iğne yapıp sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. Daha sonra ben burayı ilmek kaydırma ile, yani CC tekniği ile birleştirmek istiyorum. Çünkü farklı bir model deneyeceğimiz için sıra sonunu bilemeyebilirim diye düşündüm. Daha sonra bir zincir çekiyoruz ve bu şekilde parmağımıza dolayıp ipin diğer tarafından batıyoruz. Bu şekilde ipimizi aldıktan sonra sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde tekraren aynı yere batıyoruz. İkinci sıra 12 sık iğne olacak ama parmağımıza dolayarak bu şekilde damlacıklarını oluşturacağız. Ve aynı yere ikinci defa batıyoruz. İkinci sıra toplamda 12 sık iğne olacak ve 12 sık iğne tamamladıktan sonra sıra sonu CC tekniği ile, yani ilmek kaydırma ile tamamlayacağız. Mantığı çok basit aslında. Her sık iğnede muhakkak başına dolayacaksın, parmağının başına dolayacaksın, sonra sık iğneni yapacaksın. Parmağının başına dolayacaksın, sonra sık iğne yapacaksın. Böylelikle ikinci sırayı da 12 sık iğne ile tamamlamış olacaksın. Üçüncü sırada 1 sık iğne 1 artır. Dördüncü sırada 2 sık iğne 1 artır. Beşinci sırada 3 sık iğne 1 artır. Altıncı sırada 4 sık iğne 1 artır şeklinde yapacaksın ve her sırada muhakkak, her sıra sonunu muhakkak ilmek kaydırma ile tamamlıyorum. Çünkü böyle su damlacıkları ipler olduğu için birbiriyle karışabiliyor ama bu şekilde yaptığın zaman karışmıyor veya da ilmek belirleyici kullanman gerekiyor. Her seferinde başına parmağını dolayıp batıyorsun. 4 sık iğne bir artırma yapıncaya kadar bu şekilde örüyorsun. 4 sık iğne bir artırma yaptıktan sonra oraya ilmek belirleyici yap. İlmek belirleyici koymamın sebebi, her ne kadar bir yere kadar anlıyorsan da bir yerden sonra şeyleri karışıyor, sırası karışıyor. Bunu önlemek için de ben burada ipi ilmek belirleyici olarak koydum ki tekraren buraya geldiğim zaman sırası karışmasın diye. Ve 5 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Ve bu şekilde oluyor ve sağlam bir oluyor. Yani böyle sökülecekmiş gibi oluşmasın kesinlikle, aklınıza öyle bir şey gelmesin, çok sağlam oluyor. Ve bu şekilde ördükten sonra ipimizi oradan alıyoruz. 5 sıra artırma eksiltme yapmadan ördük ve ilmek belirleyicimizi oradan aldık. Bu ilmek belirleyicisini tekrardan kullanmak istiyorum. Çünkü sırası başına geldiğim zaman tekrar karıştırmak istemiyorum.
Daha sonra da 4 sık iğne bir azaltma, 3 sık iğne bir azaltma, 2 sık iğne bir azaltma ve hep azaltma olarak yapıyoruz. Hep azaltmaya kadar her seferinde muhakkak parmağımızı başına dolayıp o şekilde yapıyoruz. Bir tane örüyorum. 1, başına doluyorum. 2, başına doluyorum. 3, üçüncü sık iğnem, başına doluyorum. Dördüncü sık iğnem. Burada azaltma yaparken de başına doladıktan sonra bundan bir ilmek alıyoruz. Yanındakinden bir ilmek alıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Neden tek kanatlarını alarak yapmadım? Çünkü tek kanatlarını aldığım zaman burası böyle gevşiyor. Bunun gevşemesini istemediğim için sadece ikisini bir, yani iki kanadıyla beraber bundan bir ilmek alıyorum. Yanındakinden bir ilmek alıyorum. Sonra 3 ilmeği birden çekerek yapıyorum. Böyle yaptığım zaman da ilmeklerim gevşek değil, daha sıkı oluyor. Bu şekilde 4 sık iğne bir azalt yapıyorum. Sıra sonuna geldiğim zaman ilmek kaydırmayla tamamlıyorum. 3 sık iğne bir azalt yapıyorum. Sıra sonuna geldiğim zaman ilmek kaydırma tamamlıyorum. 2 sık iğne bir azalt yapıyorum. Sıra sonuna geldiğim zaman ilmek kaydırma yapıyorum. 1 sık iğne bir azalt yapıyorum. Sıra sonuna gelince ilmek kaydırma yapıyorum. Hep azalt yaptığım zaman başına dolamadan sadece sık iğne ile azaltma yapıp kapatıyorum örgümü. Ve içine kapatmadan önce muhakkak elyafınızı doldurmayı unutmayın. Elyafınızı son anda doldurmak çok zor oluyor. Elyafımızı dolduruyoruz, örgümüzü tamamlıyoruz ve böyle bir şey oluyor. Ve çok yumuşak oluyor, çok güzel oluyor. Anahtarlık takmak için ben burada 20 tane zincir çektim ve birleştirdim ki buraya anahtarlık halkası takabileyim diye. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. Yine isterseniz de zincirli anahtarlığı direkt bir şekilde buraya takabilirsiniz. Ama zincirli anahtarlık bu şeyin içinde gömülür gider diye düşündüğüm için ipliklerin arasında ben burada 20 tane zincir çekip bu şekilde küçük bir halkayı takabilmek için yer oluşturuyorum. Tercih size kalmış. Ve bu şekilde yapıyoruz. Parmağımızı taktığım yer, halkayı takacağım yer.
Bu şekilde tamamladıktan sonra da burada ipimi keseceğim. Önce çözülmemesi için orayı sıkıştırıyorum. Değişik bir yöntem kullandım. Siz bildiğiniz yöntemden deneyebilirsiniz. Daha sonra da burayı makas yardımıyla kesip ipini saklamak istiyorum. Mil ile de ipçinden ipi geçirip saklıyorum ki daha profesyonel, daha güzel bir görüntü oluşsun diye. Zaten her zaman amigurumi yapanlar bilir ki bu ipi muhakkak kestiğimiz zaman içeride bir yere tığla gömer, saklarız. Ben de burada tığla ipi içeride gömdüm ve bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? Bunun ayaklarını yapacağız. Ayaklarını yapmak için de yine 6 sık iğneyi sihirli halkaya yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. Daha sonra ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada 12 sık iğne yapıyoruz. Yani her ilmeğe çift batıyoruz. Ben çok sık ördüğüm için burada artık hani karıştırmıyorum ve düz bir örgü ördüğüm için ilmek belirleyici kullanmadım. Ama dilerseniz siz karıştırmamak için burada ilmek belirleyici kullanabilirsiniz. Ya da farklı bir ip kullanarak ilmek belirleyici görevinde kullanabilirsiniz. İkinci sıraya da 12 tane sık iğne yapıyorum. 12 sık iğneyi tamamladıktan sonra ben kalan ipi buraya ilmek belirleyici olarak kullanıyorum. Üçüncü sıraya geldiğimiz sırada bir sık iğne bir artır yapıyoruz. Yani bir tane tek batıyoruz. İkincisine bir deliğe iki tane batıyoruz. Bu şekilde bir sık iğne bir artır şeklinde bu sırayı da üçüncü sırayı da tamamlıyoruz. Dördüncü sırayı, beşinci sırayı ve altıncı sırayı eksiltme artırma yapmadan, yani toplamda 3 sıra düz bir şekilde örüyoruz. 3 sıra düz şekilde ördükten sonra bir sık iğne bir azalt yaparak 7. sırayı da tamamlıyoruz. Daha sonra elyaf doldurmayı muhakkak unutmayın. Ağzı kapanmadan doldurabilmek için bu sırada elyafınızı dolduruyoruz. Ve doldurduktan sonra da elyafları kaldıralım.
8. sırada hep azaltıyoruz ve azaltma işlemini tamamladıktan sonra zincir çekeceğiz. Bu şekilde dıştaki kanatlarını alıp azaltma yapıyoruz. Bunu da bu şekilde dıştaki kanatlarını alıp azaltmamızı tamamlıyoruz. Azaltmayı buradaki gibi yapıyoruz. Suyun kendisini ördüğümüz gibi iki tane ilmek alıp üçünü birden alarak yapmıyoruz. Bu şekilde azaltma yaptıktan sonra da toplamda 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektikten sonra deneyelim. Evet, güzel oldu. Daha sonra sökülmesin diye burayı bu şekilde yapıyorum ben ve dikmek için de biraz yer bırakmam lazım ip için. Önce tabii bu ipimizi içine gömelim. İpi sakladıktan sonra bir miktar uzunluk bırakıp ipi buradan kestim. Bunun gibi tam 4 tane yapmam lazım. Hemen 4 tane yapıp geliyorum. Evet, 4 tane yaptım. Ve bu şekilde hazırlar. Daha şimdi gözlerini yapacağız. Göz işimize beyaz ip lazım. Beyaz ipimizi alıyoruz. Yine sihirli halkaya 6 sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı aldık. Zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıp sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. Daha sonra ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada 12 sık iğne yapıyoruz. Malum her deliğe 2 tane batırıyoruz. Bu şekilde 12 sık iğne olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 12 sık iğne yapıyoruz ve tamamlıyoruz. 12 sık iğne yaptık ve tamam oldu. Gözümüzde yerine göre büyüklüğü iyi. Bu şekilde kutum var, boncuk setim var. Buradan siyah boncuk alıp bir deneyelim bakalım olmuş mu?
Büyük mü küçük mü? Evet, çok güzel oldu. Aynı bunun gibi bir tane daha yapacağız. Ben burayı ilmek kaydırma ile kapatıyorum. İşlemimi tamamlayıp ipimi kesiyorum. Biraz büyük kesiyorum ki dikecek yerim olsun. Aynısından bir tane daha yapıp geliyorum. Ve ikincisi de hazır. İşte bu şekilde. Ve buralarına, ortalarına gözlerimizi, siyah boncukları dikelim göz olması için. Bunu da böyle ortasına dikiyoruz. Daha sonra gözümüzü, beyazını suya anahtarla sabitliyoruz. Hemen ben bu şekilde sabitliyorum. Dikerek sabitliyorum. İsterseniz burada yapıştırarak da sabitleyebilirsiniz. Sıcak silikonla dikip geliyorum hemen. Ve bu şekilde oldu. Çok güzel oldu bence. Yumuşacık oldu. İlk denemem ve gerçekten harika. Bu şekilde bile kullanılır. Çok sevdim ben bunu. Baksana yumuşacık oldu. Gözlerini açalım şöyle. Daha sonra kollarını, yanlarına, ayaklarını, altına göz kararı belirlediğim yerleri sabitliyorum. Bunları dikiyorum ve bu şekilde oldu. Nasıl oldu sizce? Çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımı abone olarak desteklemeyi unutmayın. Çok sevimli bir anahtarlığım oldu.